Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün Almanya'daki sağlık sigortasının sıla yolunda ve Türkiye'de geçerli konusunu ele alacağız. Konuğumuz A O K Hessen Etnik Pazarlama Uzman Koordinatörü Sayın Necati Şuözer. Necati Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Oktan Bey.
Evet, şimdi herkesin aklındaki merak edilen sorulardan biri, isterseniz önce sıla yoluyla başlayalım. Almanya'da e, yasal sağlık sigortası olan e, bir kişi, örneğin A O K'dan veya başka bir kurumdan Türkiye'ye giderken bu yol güzergahındaki ülkelerden birinde, diyelim arabayla seyahat ediyor, başına bir şey gelirse sağlık hizmetinden yararlanabilir mi?
Ee, Almanya sigortaları, sigortalıları olarak biraz bizler daha şanslıyız diğer ülke vatandaşlarına göre veya Avrupa'nın diğer ülkelerine göre. Ee, bizim gidiş güzergahımızdaki bütün ülkelerle Almanya'nın ya ortak pazardan dolayı veya ikili anlaşmalardan dolayı sağlık yardımı e, verdiği ülkeler var. Bu da anlaşmalı ülkeler oluyor tabii, sosyal güvenlik anlaşmasının bulunduğu ülkeler. Ee, Avrupa Birliği dışındaki ülkeleri zaten e, şu anda kısmı olarak Balkan ülkeleri olarak sınıflandırabiliriz. Bunlar kim işte? Bizim Sırbistan, e, eğer Yunanistan üzerinden gidiyorsak Makedonya. Bu ülkelerde de e, sağlık yardımı alabilmek mümkün. Eğer ilgili şahıs yasal sağlık sigorta kapsamında Almanya'da sigortalı ise herhangi bir sıkıntı olmaz ve bu ülkelerde de beraberindeki ya Avrupa Sağlık Sigorta Kartı üzerinden veyahut ilgili ülkenin sağlık yardımı belgesi üzerinden sağlık yardımı alabilme imkanına sahip olur.
Evet, yani Almanya'da yasal sağlık sigortası varsa hiç merak etmeden istediğiniz güzergahtan Türkiye'ye gidebilirsiniz. Yolda izde bir şey olursa sorunsuz şekilde sağlık hizmetini alabiliyorsunuz. Herhangi bir para da ödemenize gerek kalmıyor.
Evet.
Peki Necati Bey, Türk...
Ee,
Evet, buyurun.
parayla ilgili olan kısım şu şekilde: her ülkenin kendi mevzuatı. E, tabii Almanya'nın e, daki e, yasal sağlık sigortasının katkı payı ile ilgili olan kısım Almanya'yı ilgilendiriyor. Diğer anlaşmalı ülkelerdeki katkı payları da tabii o ülkelerin kendi belirlemiş olduğu katkı payları olarak karşımıza çıkabiliyor. E, bu bağlamda e, yani bazı ülkelerdeki e, ilaç bedellerinin çoğunu siz cebinizden ödemek zorundasınız. Bunların başında mesela İtalya ve Yunanistan vardır. E, sağlık yardımının e, yani hastanede verilmesi durumunda katkı paylarının Macaristan'da çok olduğunu biliyoruz. Bunların işte minimize edilebilmesi için veya tamamen e, kişi tarafından ilk etapta ödenmesi, sonradan bu ödenen miktarların geri, geri alınabilmesiyle ilgili olan kısma gelinirse, bunlarda da kesinlikle ve kesinlikle ben ki senelerden beri e, bunu söylüyoruz. Hem sizin kanalınızda söylüyoruz hem de yazılı yazılı ve görsel basından da e, vatandaşlarımıza bunları belirtiyoruz.
Özel e, sağlık sigorta e, anlaşması yapmalarında fayda var. En azından bu sigortalar üzerinden de bu e, gidiş güzergahındaki ülkelerinde e, ülkelerden sağlık yardımı alması, alınması durumunda olan e, katkı paylarını da bu şekilde e, en aza indirebilme imkanına sahip olacaklar. Bu da e, bizim şeyimiz olsun, onlara e, söyleyebileceğimiz e, bilgi olsun.
Evet, bu özel e, ek sigorta dediğiniz Türkiye'de de tabii geçerli. Orada da avantaj sağlıyor.
Aynen, aynen, aynen öyle.
Peki ücreti ne kadar Necati Bey?
Aynen öyle. Bunu e, genellikle yasal sağlık sigorta kurumları geçen yılın sonuna kadar kendileri yapabiliyordu. Bu hizmeti, yani bu türden e, ek sağlık sigorta hizmetini kendileri sunabiliyordu. E, bir bir iki bin yirmi tarihinden itibaren de kendi anlaşmasının bulunduğu, yani işbirliği içinde bulunmuş olduğu kurumlar üzerinden bu e, sigortaları e, şey yapabiliyorlar, sunabiliyorlar. Bunların da e, yani e, kişi başına e, baz olarak alındığında işte on dokuz eurodan başlıyor, artık altmış euroya, yetmiş euroya sizin e, isteğinize bağlı olaraktan şekilleniyor. Yıllık olarak ödenen bir e, prim var. Aylık olarak değil. Bu da netice itibariyle e, ş, yani şu anki e, şeyde durumda bizim anlaşma e, içinde bulunmuş olduğumuz kurumla yapmış olduğumuz e, özel sağlık sigortası hizmeti sekiz haftalık zaman dilimini içeriyor. Yani e, burada işçi olan e, bir kişinin tatil amaçlı olarak Türkiye'ye gitmesi durumunda dört hafta, beş altı olan e, sürelerdeki meydana gelebilecek sağlık yardım hizmetlerini bu şekilde de özel sağlık sigorta kurumu e, e, üzerinden e, alabilme imkanına sahip olur. Yani bu da e, dediğim gibi fiyat olarak çok cüzi bir şey. En azından e, böyle durumlarda genellikle aile sigorta e, durumu ortaya çıkıyor. Bunda eşler e, e, bazı durumlarda çocukları da alabiliyorlar. Ki e, isim olarak vermek istemiyorum ama bir tane otomobil kulübü var. E, otomobil kulübü olarak belirtelim onu. Onların üzerinden e, farklı farklı tarifeler, tarifler var. Onlara kaydolduğunuzda hatta e, çocuklarınız yirmi üç yaşına kadar e, bu özel sağlık sigorta kapsamında ücret ödemeden hizmet alabilme imkanına sahip oluyor.
Evet, bu yasal sağlık sigortasının ek sigortası da diyelim on dokuz avroya yaptırdınız. Kişi başı değil, zannederim aile için mesela eş ve çocuklara da geç, geçerli.
A- aile ve çocuk, evet, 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 aynen öyle.
Ve yıllık Olduğu için makul bir ücret gibi görüyor.
Yıllık, evet.
Onu da tavsiye ediyorsunuz izleyicilerimize.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet. Evet, peki Necati Bey, e, Türkiye'ye giriş yaptıktan sonra e, Almanya'daki sağlık sigortasının geçerliliği nasıl oluyor? Bu Eylül ayında yeni bir düzenleme yapıldı. Ondan önce polikliniklerde de geçiyordu. Şimdi sadece acil servislerde geçiyor e, diye biliyoruz ama o konuyu da biraz açar mısınız?
Şimdi şu şekilde diyelim, e, geçen yıl itibariyle e, sanki e, ikili anlaşmada, sosyal güvenlik anlaşmasında e, yeni bir şey olmuş gibi insanlara yansıtıldı bu durum ki herhangi yeni bir durum yok. Çünkü Almanya ile Türkiye arasındaki sosyal güvenlik anlaşması bin dokuz yüz altmış dört yılından beri var. Çeşitli zaman kademelerinde aktualize edilmiş e, bir durum var. Ama e, geçen yıl itibariyle Türkiye'den giden e, ve Almanya'dan Türkiye'ye giden e, vatandaşların götürmüş oldukları sağlık yardım belgesinin içeriğiyle ilgili Türkiye'deki e, hizmet sunan kurum ve kuruluşlar e, Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından yeteri kadar bilgilendirilmediğinden onlar da hizmeti her alanda verebilmek e, durumunun olduğu düşüncesinde olduğu, olduklarından dolayı insanlara her türlü hizmeti verdiler. Yani normal şartlarda turistik amaçla gidildiğinde bizim beraberimizde götürmüş olduğumuz evran içeriği sadece acil sağlık hizmetlerini kapsar. E, bunun dışındaki hizmetlerin alınabilmesi mümkün değildir. Mümkün olması durumunda Zustimmungsfall dediğimiz, yani ilgili kurumdan sağlık yardımının Türkiye'de verilmesiyle ilgili farklı bir evrak vardır. O evrak üzerinden gidersiniz. Sadece mevcut hastalığınızla ilgili olarak hizmeti alabilirsiniz. Ama öyle bir durum olmadığından dolayı e, Türkiye'deki hizmet veren sağlık kuruluşları dokuzuncu ay biri itibariyle e, bunu acil hizmet verme e, boyutuna getirerek insanları tabii e, biz sadece size acil hizmet, hizmet sunabiliriz, sunabiliriz. Diğer hizmetlerin alınabilmesi mümkün değildir demeleri yanlış bir şey değil. E, nedir o? E, açıklama değil. Doğru olan ki senelerden beri yapılması gereken bir açıklama. Geç olmuş ama en azından geçen yıl dokuzuncu ay itibariyle hayata geçirilmiş olan bir uygulama. Hizmetin e, sadece e, acil ilgili sağlık kuruluşunun acil bölümünden verilmesiyle ilgili olan kısım e, doğru bir şey değil. Çünkü Almanya'da öyle bir şey yok. Çünkü Almanya'da e, sağlık hizmetinin aciliyetiyle ilgili olan e, durumu teyit etmek e, gitmiş olduğunuz yani muayenehane veya hastane veya klinik dahilindeki alabileceğiniz, doktora söyleyebileceğiniz bir durum neticesinde o sizin e, acil hizmet alıp almadığınızı teyit eder. Yani illaki ben e, bir acil polikliniğe gitme mecburiyetim yok yani. Diğer acil haricinde çalışan doktor hastalığın e, mahiyetiyle ilgili olan kısmın aciliyetini tespit edebilir. Örneğin o, e, bir ortopedik bir sıkıntınız var, düştünüz, ayağınız kırıldı. Yani bunun aciliyetiyle ilgili illaki acile gitme durumunuz olmaması gerekir Türkiye ayağında da. Bu, bu alanda da e, Türkiye Sosyal Güvenlik Kurumu'nun e, yavaş yavaş e, hizmet e, anlayışıyla, acil hizmet anlayışıyla ilgili gevşetmelere gideceği düşüncesindeyiz. Çünkü bununla ilgili yazışmalar da devam ediyor. E, çünkü e, dediğimiz gibi insanların mağduriyeti değil, e, burada düşünülmesi gereken, bilinmesi gereken durum şu. İki ülke arasındaki hizmet anlayışında acil durumlarda hizmet bedelinin hepsi ilgili ülkeye ödenir. Yani Türkiye ayağında da bunu sadece a, aciller üzerinden hizmet almayla şey yaparsanız, e, daraltırsanız bu sefer e, yurt dışı sigortaları zor durumda bırakmış olursunuz. Aciliyetin benim şahsi görüşüm ki Almanya'daki gibi olması gerekir. E, siz ilgili alanın bir bölümüne gittiğinizde de acil hizmet alabilme imkanına sahip olmalısınız. Ama işte dediğim gibi Türkiye Cumhuriyeti Devleti dahilinde Sosyal Güvenlik Kurumu'nun ilgili anlaşmalı kurum ve kuruluşlara vergiymiş olduğu bilgiler neticesinde onlar da hizmet sunmaya çalışıyorlar. E, bu bağlamda dediğim gibi bizim çok fazla bir etkimiz yok. Ama e, sizin de e, biraz önce belirtmiş olduğunuz gibi sadece Sosyal Güvenlik Kurumu'nun anlaşmalı kurumlarının acil bölümlerine giderek hizmet aldığınızda e, cebinizden herhangi bir ücret e, çıkmıyor.
Evet, yani bize gelen bilgiler şu yönde: acil bölümüne gidildiği zaman bir de acil kodunun da işletilmesi gerekiyormuş. Yani acile gitmek de yetmiyor.
Eğer, e, tabii eğer e, netice itibariyle size e, reçete, yani ilaç verilecekse veya diğer yardımcı e, şifa verici tedavi imkanları sunulacaksa bununla ilgili acil kodunun verilmesinde tabii fayda var.
Onu rica edeceksiniz doktordan yazsın.
Aksi takdirde verilecek reçete bedelini, daha reçete edilen e, şeyin e, ilacın e, bedelinin hepsini sizden e, isteyebilirler. Ama acil olması durumunda bu sadece e, ne olmuş olur? E, orada ödeyeceğiniz ülkenin kendisinin belirlemiş olduğu katkı payı haricinde herhangi bir şey ödemezsiniz. Onun bu acil kodunun işletilmemesi durumunda, çünkü biliyorsunuz Türkiye'deki reçeteler elektronik ortamda veriliyor. E, o zaman ne yapılıyor? E, ilaç bedelinin hepsini sizden isteniyor. Tabii bu ağrı kesici e, Veya ateş düşürücü ilaçların bedeli çok fazla değil. Örneğin bir kişi kronik rahatsızlığı varsa, işte insülin alması gerekiyorsa, kalp rahatsızlığıyla ilaç yazdırması gerekiyorsa bunlar tabii ister istemez her kişinin bütçesini etkileyecek türden ilaçlar. O, bu, bu, o zaman sizin bu ilaçlarla ilgili paraları da bir anda cebinizden ödeyebilme imkanınız olmayabilir. Onun için e, muhakkak doktorunuza e, onun e, biraz önce de sizin belirtmiş olduğunuz acil koduyla reçetenin düzenlenmesini rica edeceksiniz ki onların da bilmesi gerekiyor aslında. Sizin söylememeniz e, gerekmez aslında ama yine hatırlatmakta fayda var.
Evet. Yani şimdi anladığım kadarıyla Türkiye'ye gittiği zaman Almanya'da yasal sağlık sigortası olan bir kişi eğer tedavi ihtiyacı acilse, örneğin e, belirttiğiniz gibi insülin ihtiyacı varsa, hani Almanya'ya dönüp alması bunun mümkün değilse veya Allah korusun diyelim korona oldunuz, hemen tedavi edilmeniz lazım.
Evet.
O şartlarda hastaneye gittiğiniz zaman tedavi masrafları e, Almanya'daki sigorta tarafından karşılanıyor zaten.
Evet.
Böyle ama acil değilse, örneğin işte hafif bir bel ağrısı varsa siz bunu e, Almanya'ya dönünce de tedavi ettirebilirsiniz diye mi düşünmemiz lazım?
Aynen öyle. Şöyle diyelim, e, tedavinin ertelenebilir durumu var mı, yok mu? Zaten aciliyet durumunu belirten kısım da o. Yani eğer sizin mevcut rahatsızlığınızdan ötürü hayati bir tehlikenin oluşması olabilir mi, olamaz mı? Zaten o işin e, e, tedavinin aciliyetini ortaya çıkaran bir e, şeydir, e, açıklamadır. Eğer o durum var ise kesinlikle acil olarak deklare edilmesi gerekir. E, eğer yok ise tabii e, ilgili şahıs bekleyebilir. E, bizim insanımız e, yani mevcut e, sağlık yardımı ile ilgili olan kısmı e, geçmişte hep yanlış anladı. Ne dediler? İşte e, ben Almanya'da alamadığım hizmeti gider Türkiye'de alırım olayına dönüştürdüler. Halbuki e, ellerindeki mevcut belge ile sadece acil sağlık hizmetlerinden istifade edeceklerini onlara defalarca söylenmesi durumun söylenmesi söylendi. Ama bunu e, tabii e, hem onlar farklı anladı hem de o Türkiye'deki hizmet veren kurum ve kuruluşlar o yanlış anladı. İşin aciliyet boyutuyla ilgili olan kısım, eğer tedavi ertelenemez ise bu acil durumdur.
Peki Necati Bey, Türkiye'ye gitmeden önce zannederim sigorta şirketinden bir belge almak gerekiyor. Bunu hiç bilmeyenler için çok kısa bir özetleyebilir misiniz? Tedaviden yararlanmak için hangi adımları atmak lazım?
Ha. E, tabii ilk önce e, tabii şu anda e, Almanya'da da korona e, durumu mevcut. E, bizim eyaletimiz için söyleyeyim ki diğer kurum ve kuruluşların da aynı şekilde e, online randevu sistemiyle vatandaşlara e, şey şubeleri ziyaret edebilme imkanı sunuluyor. Onun haricinde çağrı merkezlerine de telefon açarak ya Almanya ile Türkiye arasındaki yurt dışı sağlık belgesini isteyebilme imkanları var. Bu belgenin adı da Almanya adında, Almanya ile Türkiye arasında T A on bir belgesi, turistik amaçlı yapılan gezilerde verilen sağlık yardım belgesinin adıdır.
Evet, e, Türkiye'ye giderken bir A O K şu, şubesine gidip bu T A on bir belgesini almak istiyoruz.
Evet.
Biz Türkiye'ye gideceğiz. Şu tarihler arasında dediğiniz zaman veriyorlar.
Evet.
Sonra o belgeyle,
Max, o, tabii o belgeyle siz e, Türkiye'de gitmiş olduğunuz Sosyal Güvenlik Kurumu müdürlüklerine e, veya e, temsilciliklerine başvurduğunuzda sizin elinizdeki sağlık yardım belgesi alınarak e, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun online sistemine işlenir. E, ve e, ya sağlık yardım belgesinin üzerindeki tarihler dahilinde de Türkiye'nin seksen bir ilinde hizmet alabilme imkanına sahip olursunuz, acil sağlık hizmeti.
evet, maksimum ne kadar süre için veriliyor o belge?
Bu belge Türkiye ile Almanya arasındaki, e, üzülerek söylüyorum, maksimum yüz seksen üç gün için veriliyor. E, çünkü buradaki zaman kontrolünü Türkiye Sosyal Güvenlik Kurumu'nun yaptığı için e, Almanya'daki kurum ve kuruluşlara da bu, bu durumda yardım edebileceklerini beyan ettiklerinden dolayı e, maksimum olarak yüz seksen üç gün olarak verilir, düzenlenir bu belge.
Evet, tabii bu tek taraflı değil. Almanya'dan Türkiye'yi konuşuyoruz şu anda ama aynı şekilde Türkiye'de sigortalı olup da Almanya'ya gelenler de bunlardan yararlanabilir.
Onlar da mak- ma- maksimum olarak Türkiye'nin vermiş olduğu e, e, A T on bir belgesi ise e, üç aylık süreler için veriliyor. Ondan sonra e, kişi eğer üç aydan fazla burada kalıyor ise e, şey yatırabiliyor. Bu mümkün olabiliyor. Tekrar bir üç ay daha uzatabiliyorlar.
Evet, peki bu yüz seksen üç gün dediğiniz ama bir de altı ay Türkiye'de altı ay Almanya'da kalma durumuyla ilgili bir sigorta açısından dikkat edilmesi gereken bir şey var mı?
Tabii bu şeyleri ilgilendiriyor. Genellikle emeklileri ilgilendiriyor. Eğer ilgili şahıs tek taraflı emekli ise, mesela Almanya'dan emekli ise yüz seksen üç günden fazla eğer e, Almanya'nın dışında kalıyor ise o zaman buradaki aktif sigortalılık durumunu Türkiye'ye naklettirmek mecburiyetinde. Niçin? Çünkü iki, e, bu ikili anlaşma neticesinde en fazla kalınan ülkenin artık Almanya olmadığı, Türkiye olma, olması e, durumu sebebiyle e, aktif sigortalılık durumu e, Türkiye'ye kaydırılır. Pasif olarak Almanya'da sigortalı kalır kişi. Bu da ne demek olur? Türkiye'deki sağlık yardımından Türkiye mevzuatına göre birebir hizmet, hizmetlerden istifade eder. Almanya'ya geldiğinde de sadece acil sağlık hizmetlerinden istifade etmiş olur. Eğer kişi Almanya'dan sadece sigortalı ise, eğer iki ülkeden de E, emeklilik maaşı alıyorsa ve emeklilik maaşından kaynaklanan sağlık yardımı imkanı varsa o zaman ikili anlaşma ki bin dokuz yüz altmış dört yılındaki at, at, yapılan anlaşma şunu diyor. Hangi ülkede en fazla kalıyorsanız o ülkenin sağlık sigortasını her iki ülke için kullanmak zorundasınız. Eğer ben yılda yüz seksen üç günden fazla Türkiye'de kalıyorsam Türkiye sağlık yardımını Almanya için de kullanmak zorundayım. Almanya demek ki benim geçici ikametgah bulunduğum bir ülke pozisyonuna gelmiş olur. Tabii bu işin sağlık yardımı ile ilgili olan kısım bazen yanlış da anlaşılabiliyor. İkametgahla ilgili olan kısmı da vatandaşlar bize soruyor ki onlar bizi ilgilendiren bir durum değildir. Biz sağlık yardımı ile ilgili olan kısmı burada anlatıyoruz. Yanlış anlaşılmasın. E, ikili anlaşmada dikkat edilmesi gereken en büyük husus, nerede en fazla kalıyorsanız o ülkenin, yani Türkiye ise Türkiye, Almanya ise Almanya'nın sağlık hizmetini her iki ülke, ülke için kullanmak mecburiyetindesiniz. Diyelim ki nakil işlevi veya Türkiye'nin sağlık hizmetini Almanya içinde kullanacaksanız Almanya'dan ki e, emekli sigortalılık, sağlık sigorta hizmetini bitirmeden önce kesinlikle ve kesinlikle bakım sigortasının priminin ödenmesini tavsiye ediyorum ben. Çünkü bizim vatandaşlarımız için olur da tekrar Almanya'ya geri dönerseniz bakım sigortası hizmetlerinden de geri döndüğünüzde problemsiz olaraktan e, yardım alabilirsiniz diye. Bunu da ek bilgi olarak vatandaşlarımıza bildirmiş olalım.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Yani anladığımız kadarıyla son dönemde özellikle sosyal medyada böyle bazı kaynağı belirsiz haberler paylaşılıyor. İşte seyahat uyarısı var, Türkiye'ye giderseniz sigortalar ödemeyecek falan, böyle bir şey söz konusu değil. Acil durumlarda ödenmeye devam ediyor. Buyurun.
Şunu kesinlikle söyleyeyim. Yani e, bu tür bilgileri e, insanlar e, neden bu tür bilgilere çok fazla kulak veriyorlar onu da çözmüş değilim. Bu gibi durumlarda başvurmaları gereken kendi sigorta kurumları var. Onlara başvurabilirler. Deutsche Verbindungsstelle dediğimiz, yani ikili anlaşmanın yapıldığı kurumlar var. Onların da müşteri danışman danışma hizmetlerinin bulunduğu telefon hatları var. Ee, e, yasal sağlık sigorta kurumlarının çatı e, şeyleri var, kuruluşları var. Onlara başvurabilirler. Sağlık Bakanlıklarına başvurabilirler. Ki sizin e, şu anda e, YouTube kanalınız var. Sizin sunmuş olduğunuz bilgilerin teyidiyle ilgili bunu herkes de biliyor. Yani e, değerli bilgiler veriyorsunuz. Bu gibi e, yerlerden bilgi alırlarsa en azından rahat ol, rahat etmiş olurlar.
E, kesinlikle ve kesinlikle bu tür bilgileri işittiklerinde ilk başvuracakları yerler kendi yasal sağlık sigorta kurumları olsun. Onlar o soruları yöneltirlerse alacakları bilgiler de o denli doğru olacak.
Evet, kaldı ki A O K'nın Türkçe de servisi var değil mi? Çağrı merkezi soruları Türkçe de sorabiliyorlar.
Evet, e, e, bizim şu anda çağrı merkezi ile ilgili olan kısım e, yeniden yapılandırıyoruz çağrı merkezi ile ilgili. Sadece Türkçe değil, diğer dillerde de e, mevcut. E, bunu genişlettirerek iki bin yirmi bir yılında daha kapsamlı olarak vatandaşların hizmetine e, sunulacağı düşüncesindeyim.
Evet, son olarak Necati Bey, bir de İngiltere ile ilgili bir e, yenilik vardı yanlış hatırlamıyorsam. Onu da izah ederseniz sonra toparlayalım.
E, şimdi şu şekilde İngiltere ile ilgili olan kısım şu: Almanya'da olup da İngiltere'de e, okuyan öğrenciler Avrupa Birliği şey, ülkesi olduğu sürece zaten herhangi bir sıkıntı olmuyordu. Şu an yani İngiltere biliyorsunuz geçen yıl itibariyle Avrupa Birliği'nden tamamen ayrıldı. Ama e, bu tür anlaşmalar, sağlık yardımıyla anlaşmalar da bu yılın sonuna kadar e, geçiyor. Çünkü bize ebeveynler, e, Türk kökenli aileler de çok telefon açıyor ve bununla ilgili bilgi istiyorlar. E, sağlık yardımının verilmesiyle ilgili olan kısmı da otuz bir on iki iki bin yirmi yılına kadar problemsiz olarak e, çocuklara eğer İngiltere'de eğitim alıyorsa verileceğiyle ilgili elimizde e, bilgi var. E, bununla ilgili dediğim gibi yeni bilgileri de bu senenin onuncu ayında, on birinci ayında e, kendi bulunmuş oldukları sağlık sigorta kurumlarına sorarlarsa doğru ve tutarlı bilgileri almış olurlar. Bu, bu, bu vesileyle de e, öğrenci olan kardeşlerimiz İngiltere'de bulunan, e, Almanya'da sağlık yardım, Almanya üzerinden sağlık yardımı alarak İngiltere'de okuyan kardeşlerimizi de bilgilendirmiş olalım ve e, zihin açıklığı dileyelim onlara.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Necati Bey. Çok değerli bilgiler verdiniz. Her zamanki gibi birçok soru işaretini sayenizde biz de vesile olduk, gidermiş olduk. Çok teşekkürler katkılarınız için.
Rica ederim. Ben de e, eğer e, işte sıla-i rahim yapacak olan vatandaşlarımız varsa, Türkiye'ye gidecek olan vatandaşlarımız varsa e, sağ gidip salim gelmelerini e, temenni ediyorum. E, size de bu vesileyle e, bu bilgileri sunabilme imkanı sunduğunuz için de ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun efendim. Sevgili izleyiciler, size de izlediğiniz için çok teşekkürler. Önümüzdeki günlerde yeni programlarda bir arada olmak dileğiyle. Hoşça kalın.